Halinizde şüphelilerden kaçın. Şüphelilerden sakınmak dinin elbisesidir. Şüphelilerden sakınmak insanın dinini korur. Ayet-i kerimede buyurur ya ve libasu takva zalike hayr. İşte en güzel elbise ayet-i kerimede diyor takva elbisesidir. Takvayı kendine bir libas gibi giy. Benden takva elbisesini gel al diyor sohbetime devam ederek, nasihatımı dinleyerek. Utlubu min kisveten li edyanikum, dininiz için ittebi'uni, bana uyun diyor Hazreti Şeyh. Bana uyun. Fe inni ala caddeti Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Ben ceddim Resulullah'ın yolu üzereyim. Diyor ya tarikatımız Kur'an ve sünnet üzere kuruludur. Ve kullu veliyun ala kademin nebi. Kendi kasidesinde söylüyor. Her veli bir peygamber yolu üzeredir. Ve ana akdami bed nebiyyun bedril kemali. Ayın on dördü gibi yüzü parlayan ben ceddim Resulullah'ın yolu üzereyim diyor Hazreti Şeyh. Fe inni ala caddeti Resul sallallahu aleyhi ve sellemin yolu üzereyim. Ana tabi'un lehu fi eklihi. Ben yemesinde, içmesinde, nikahında, bütün hallerinde ceddim Resulullah'a tabiyim. Evlenmesini ona sorduklarında diyor vallahi Hazreti Resulullah'ın bana işaret ettikleriyle evlendim. Ey oğlum Abdülkadir bundan evlen, evlendim. Bundan evlen, evlendim. Bundan evlen, evlendim. Ceddim Resulullah bana evlen demeyinceye kadar diyor ben evlenmedim. Hazreti Şeyh kırk beş yaşında sonra evlendi. Hazreti Resulullah dedi tamam ya Abdülkadir bundan evlen, bundan evlen. Ve ma kana yuşuru ileyhi. Bana işaret ettiği şeyleri yapıyorum. La ezalu kezalike. Ben buna devam ettim. Yani ceddim Resulullah'ın sünnetini öğrendim. Resulullah'ın hayatını öğrendim. Onu hayatıma tatbik ettim. Adım be adım, adım be adım Hazreti Resulullah'ı kendime rehber edindim. Hatta aka'u bi muradillahi azze ve celle minni. Ta ki Allahu Teala beni dostluğuna aldı. Ayette ne diyor? Kul ey Habibim de ki in kuntum tuhibbunallaha, eğer siz Allahu Teala'yı seviyorsanız fettebi'uni, bana uyun. Hazreti Resulullah'a uymaktan başka yol yoktur. En güzel örnek kimdir? Aleyhissalatü vesselam. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Allah'a ve ahirete iman edenler için Allah'ın Resulü en güzel örnek. Usve-i hasene. O yüzden Hazreti Resulullah diyor fettebi'uni, bana uyun, yuhbibkumullah. Demek ki tarikat ve tasavvufta Allah'a ulaşılacak tek yol Hazreti Resulullah'ın yoludur. Hazreti Şeyh Abdülkadir'e uyduğumuz zaman Kaddesallahu sirrul aliye, bak kendisi açıkladı. Ben dedi ceddim Resulullah'ın yolunda gittim, ulaştım. Hep ona uydum. Neyimde dedi? Fi eklihi, yememde ve şurbi içmemde ve nikahi.